Ama bak şu benim oğlumun gerçek hali. Bu ne? Hadi o sen gerçek halim yakışıklı. Aynen o benim gerçek halim. Tamam da sen niye öyle uzundun? Nasıl kısa oldun? O benim gerçek boyum ya. O birden kazayla şey oldum. Ee, neydi? Büyük oldum. Oo, şu kadın çok yakışıklıymış. Gel kurban olurum. O yakışıklı. Gel buraya yakışıklı. Bana bana ne yakışıklı diyorsun? Dayanamıyorum. Hey. Dun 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 dun. Düşersin düşersin. Tut. Kuş. Ee, onun özelliği var. Yeniden oluşması. Güzelmiş. Oyunda mısın? Aynen. Oyunda değilim de çok oyun oynadım da ondan dolayı. Ha, tamam. Sen sen gider misin? Ee, ee, düşüneyim. Tabii ki de. Haydi görüşürüz. Tut. Benim görevim ne? Senin görevin şey. Bir tane dev robot var ya. O abart. Nasıl yapayım? Bu arada üç tane robot var. Vallahi o kadar güçlü ki bize doğru geliyor. Yani araba sürmene gerek yok. Şey yani otobüs. Ha. Gelmek üzere mi? Aynen. Vallahi geliyor. Allah. Yani biraz çabuk olman lazım. Birden gelir ajan yerimizi yok eder. Sonra ben ölürüm. Ajanlığını yapamazsın bir daha.
O aldı, biz kalktık.
Ana.
Niye kalktınız?
Çok fena.
Kalsın, e, sen devam et. Ben zaten Mustafa işaret.
Evet. Vallahi yapman lazım. Yapman. Tamam, hemen yapacağım. İniş yapıyoruz. Vallahi çoktan gelmiş. Hadi bin bin bin. Tamam, geliyorum. Hazır mısın? Hazır mısın? Ajan Karpuz. Hazırım asker abi. Tamam, hemen gidiyoruz. Geldik. A- ateş edeyim mi? Ateş et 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 et. Olamaz. Bir helikopter tespit edildi. Aynen tespit edildi, hemen yap. Tamam beyler, rahat olun. Şimdi aktif edeyim. Olamaz, geliyor. Allah.
Ah, ben şimdi ne yapmam lazım? Anam iyileşmem gerekiyor. Şimdi atladım. Şimdi ne yapmam lazım? Sen sadece içeri gir ve oradaki şeyleri, oradaki robotları öldür. Tamam, hemen yapacağım. Tamam. Şimdi de ateş etmem gerekiyor. Dur. Hey, sen beni hiç göremezsin. Aa! Hey, sen bu dev robotu içinde ne yapıyorsun? Şimdi teslim ol. Teslim olmak mı? Hmm. Bir dakika. Sen asıl teslim ol. Aa, hayır, yapma yapma. Ay. Tamam, şimdi öldürdüm. Olamaz. Neler oluyor? Şimdi de onun intikam almamız gerekiyor. Dur, elimi buraya getireyim ya da gel, bir şey olmaz ya. Hadi pip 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 pip. Dikkat dikkat. Şimdi robotun yürümesi aktif edildi. Allah, ne yapacağız? Şimdi robot gidiyor, bizim yerimize doğru gidiyor. Ben de şu an hackliyim. Pip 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 pip. Şimdi de fıçı spanlansın helikopterin ortasına doğru. Pip. Şimdi geliyor. Hayır. Olamaz. Benim ajan kulübüme gelmek üzere. Hem de nasıl da yakın. Olamaz, ben ne yapmam lazım? Ben neler yapmam lazım? Ha ha ha. Neyse. Neyse, ben de kendine imha tuşuna basayım bari. Evet, beş, dört, üç, iki, basıyoruz. Basma. Oo, ne yapıyorsun? Yapma. Gel buraya. Hayır, yapma. Eksi modunu yap. Hemen yapılıyor. İşkence modu aktif. Hayır.
Iı. Evet yaptım. Yaptım ve başardım. Ama neredeyse olamaz. Dev robot yok olmak üzere. Olamaz. Olamaz, neler oluyor? Dev robot yok olmak üzere. Hayır. Olamaz, neler oluyor? Olamaz, neler yapmalıyım, neler? Allah. Şşt. Monroe bombası ne olur durur musun bir zahmet? Tabii ki de dayı.
Diyor ki o bayıl, bayılırsa altın var ya altın.
Lalla boom.
Altın dedi mi kalkar.
Vay be ne güzeldi.
Hasta olduğu zaman da para say karşısında paralarını göster hemen.
Fotoğraftan giderken şey
Bir dakika. Vay be.
pulunu aldık.
Nasıl da görevde.
Valla ölçümleri nasıl dedim böyle dedim. Patlayın
Ee, ben şimdilikle bir nükleer bomba atacağım.
Ondan sonra
Ne? Nükleer bomba mı?
ondan sonra e, yüz on beş euro öyle aldım. E, dört bin iki yüz de nakdetti. Bir de beş yüz de şey verdim. E, gömlek verdim başka bir müşteriye. Düğünü olanlar. dokuz bin lira.
Oy.
Sen bana üç yüz euro verme. Gırtlağına çökerim.
Oo.
Bak şimdi üç yüz euro vermezsen gırtlağına çökerim.
Allah.
Koltuk altında oynama. Git elini yıka.
Sultan. yüz elli lira benzin paranı versene. Ne oldu ya?
Ben menemen
Evet arkadaşlar. Bu film devam edecek. Bir de kim geliyor? Evet, şimdi ben evime gideceğim de dur, kim geliyor? Selamun aleyküm. Daha dur, sakın patlama sakın.